Arkadaşlar herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. O ward'u neden kırdın kardeşim? Mantıken kırmayacaktın onu. Trade kötüymüş gibi gitti ama farkında mısınız bilmiyorum ama bir zoom var arkadaşlar, öyle bir şey yok. Şunu alınca hemen flash atacağım adama. Hemen. Benim bariyeri bir dakika. Flash attım. Hemen flash attım arkadaşlar, hemen. <laughs> Kesecektik bu adamları da. Ay Sennacığım sakin ol dostum. Şunu alamayız ya. Sen neye baksa oğlum, adama bak kardeşim, alo. Bu nasıl bir hadsizlik lan? <laughs> Bunlar kiminle dans ettiğini bence bilmiyor arkadaşlar. İblis misiniz oğlum siz? Kendinize gelin. Neyse arkadaşlar, N T diyelim. İkinci dalgada bunlarla oynayacağız inşallah. Sennacığım sen hala burada mısın dostum? Ne arıyorsun lan sen burada? Ucube. <laughs> Aha gel bakayım. Tamam. Bu şekilde oynayacağız bu arada. Adamlar çünkü kötü de değil arkadaşlar. Elo da kötü değil. Allah herkes bir şey yapıyor valla. Ölmeyelim. Ölmeyiz yok, hatta keseriz bunu. Nice. Onu da kestik. Güzel. Hemen bir base'e gidelim. Gel kedi kardeşim. Girsen oğlum içime. Düşman mıyız lan biz? Adam bizi sevmedi bir tık. Şunu alabiliriz aslında. Build'imiz bu arada çok iyi. Ee, ekrana ben koyacağım. Lucian zaten biliyorsunuz eski main'im. Top bir olmuşum şampiyonla. O yüzden yani şu an bir build buldum buna. O şekilde takılacağız hatta ama şunları bir kessek daha böyle e, tatlı olacak gibi hissediyorum. Bir dakika. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kendinize gelin. Bu sene çok şımarık zaten belli. Tamam. Minik paslar attım. Kesinlikle worth arkadaşlar. Kesinlikle. Neden? Yuumi var arkadaşlar. Çünkü Yuumi var. Heal atacak bize. Ay öldük. Kaç Beko kaç. <laughs> Kaç oğlum kaç. Ay ne yapıyorsun? Bırak. Kayısa'da beş oldu arkadaşlar bir tık. Tamam şu aldım ben gideceğim kanka. Şey yanlış ping. Gragas'ın ultisi yok. Pinkleyelim. Hmm. Şunu alalım. Flash'ımız da var aslında. Keseriz diye düşünüyorum. O da giriyor. Nice flash.
Gel oğlum. Nice oğlum. Nice nice nice, helal. Ya bize böyle Master Yi'ler lazım ya. İşte bu. Survivor'dayız sanki. İşte bu diye bağıracağım vallahi. Vur kanka vur. Alalım şurayı. Bizim takımda Vayne varmış bu arada. Tatlı mısın sen? Neyse. Mundo'yu aslında kesmesi gerekiyordu bir tık da. Kesemiyormuş. Ya da bu kesemedi. Adam kuleye alıyor hocam da Allah'tan first tower'ı biz aldık. Master'cım gel istersen bunu alalım ya. Ejder, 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 ejder. Satmayalım. Win lazım arkadaşlar. Seri seri win lazım bize. Vur kankacım. O ayrı olacak da bir dakika. Ay öl ölmeyelim. Güzel flash attık. Nice'sin oğlum. Tekrar geleceğim, tekrar geleceğim, tekrar geleceğim. Tamam, gerek kalmadı. Ay var mı? Var, var mı? <laughs> Sen bize engage atarsın demek. Yat oğlum aşağıya. Yat ulan yat. Şunu da bir pushlayalım arkadaşlar. Sonrasında base'e gidelim. Tamam. Herald Savaşı'na katılabiliriz. Katılmayabiliriz. Katılmak isterim ben bu savaşa ama. Adam oluyor ki baba. Yetişemeyiz ki. Yok. E atmayın burada arkadaşlar sakın. Öldüm galiba bu arada. Oğlum keşke gelmeseydik ya. İyilik yapalım dedim vallahi billahi. Bizim support da öldü de. Neyse jungle hepsini kesti mi? Kestim mi? Kestim mi? Kesemedi. Senna triple attı. Neyse. Senna'nın atması daha iyi ya. Yapacak bir şey yok. Ne yapıyor bu şımarık? Koşun. Ne yapıyor bu şımarık ya? Alo. Nice. Onu da fırlattım. Adam yemin ederim ölmüyor ya. He soyan mı yazıyor? Ne yazıyor kardeşim? Bir şey yazıyor ya. G T A ailesi yazıyor adam sanki ya. Bu espri pek olmadı ama. <laughs> N T arkadaşlar. Şu an oyuna fokuslandım ben. Espri yapamıyorum ama. Takılsın bu. İşin kötü kısmı mid gitti. Kai'Sa kastı. Saçma saçma işler oldu ya. Bir Herald'a gittik vallahi billahi burnumuzdan geldi arkadaşlar ya. Bir de gelmeyeceğim şimdi. Beni bir yere almayın lütfen ya mümkünse.
Master keser hepsini ya. Helal lan Master'ı. Hamster kardeşimiz oynuyor bu oyunu. Bir kişi kesti ama inti. Bunu da keser misiniz? Gelme zamanı geldi mi sizce? Hmm. Gelsem bir de alır mıyız? Lan heh. Telefon kastı vallahi billahi ya. Adamı Allah'tan kestik. Bir de almamız lazım, o kadar geldim ama. Ay. Ay oğlum. Ey takım. Öldük arkadaşlar bir tık ama inti. Aa, bayağı zor fight. Bir başlasak nasıl olur acaba? Çek kanka bir tık. Çekseniz oğlum. Neyse al artık kanka. Alamadın ki. Bu adam çok kötü smite atıyor ya. Tamam. Aşağıda bir şeyler oluyor galiba. Galiba. <laughs> Senacığım bırakır mısın çocuğu? Allah Allah. Neyine güven... Bak, bak görüyorsunuz değil mi? Attı smite'a bak ya. Kanka lütfen yapma böyle. Alo. Çaldıracaksın vallahi ya. Zaten Ejder'i o yüzden çaldırdı arkadaşlar. İlk Ejder'de anladım ben böyle bir şey olacağını da. Bakmayın. Item bitiyor, item bitiyor, item bitiyor. Oy. Tamam, item bitti. Ben de geldim Master kankam. Atla oğlum. Sen nasıl bir şeysin böyle ya? İntikam alamadık sanki bir tık. Mide alalım ya, intikam alamadık ama öldüm galiba. Kanka zahmet olmazsa içime girer misin ya? Benim support nerede ya? Aa! Yeter ama ya. Senin ben baltana tüküreyim ya. Ağlayacağım vallahi billahi ya. Videonun içine sıçıyor bak bunlar. Bak Yumi var ya tam eşek ya. Benden bir çıktı adam. on dakikadır bende yok ya. Vallahi baron çıktı arkadaşlar. Hadi bakayım. Kanka Mundo'yu sen kesersin aslında. True damage atıyorsun ya. Biz de geldik. Oraya oynayalım bence. Ne diyorsunuz? Hadi. Adam ölmüyor babacım bu arada. Bir tık. Hadi kankam. Bak kestik orayı. Adamlar ölmüyor bu arada. Hadi kanka yat aşağı. Nice. Baron baron baron.
Gragas nerede acaba? Şöyle bir atayım. Gelirse ben atlayacağım Gragas'ın üstüne diyecektim. Atlamayayım bence bu H P ile ya. Devam devam. Ben şuradan vurabiliyor muyum? Bir tane vurdum ama <laughs> yetmedi mi? Gragas yapma kanka. Gragas çalma. <laughs> Aa, Allah senden razı olsun kanka ya. Korkuyorum vallahi. Tamam, fani de bitti. Vayne'imi split atıyor bu arada. Adamsın be oğlum. Neyse bir şey yapıyor arkadaşlar en azından ya. Onu da yapmasa öyle düşünün. Ee, giderek şunu alalım bu arada ya. Oyun bitecek çünkü son fight gibi. En kötü değiştiririz birazdan da. Satmayın. Sattı galiba. Aynen. Hadi bakayım. Hadi. Hadi takım. Hatta aşağıya. Ya of, oynayamadım ya. Vallahi çok kötü oynadım. Ama kestik orayı. Bizim kedi nerede? Kedi de yok. Bu da öldü. Bitmez herhalde ya. Bitti mi? on saniye. Bitti bu arada. Vallahi kaybettik galiba arkadaşlar. beş saniye. Bir top lane oyunu değiştirdi, etkiledi ya. Kafayı yersiniz arkadaşlar. Ağlayacağım şimdi ya. Gözyaşlarıma hakim olamayacağım şimdi. Niye böyle oldu? Yorumlar sizde. <laughs> Of, on sekize düştük. Şu kardeşimize bir reportlama zamanı gelmiş. Neyse. Bakayım adam. Adam top bir munda kardeşim. Hakkını veriyor. Bu da globalmiş. Bu diamond'mış. Bunlar da diamond. Bu bir master yirmi damga. Bu da globalmiş zaten de. Hakkımızı yediler ya. Sırf bak bu çocuk gitti presiyle oynadı diye böyle oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Benle oynasa var ya bak son fight'ta bir girdi. Herkese tek atıyordum ya. Ama neyse N T diyelim. G G V P. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Karşımızda çok iyi bir Caitlyn oyuncusu varmış. Ama bilmiyor ki biz de eski top bir Lucian'ız arkadaşlar. Buradaki önemli olan şey şu. Ee, Lucian'ın Q'su uzun ya. Atmaya çalışacak milyonlardan falan filan. Yemeyin. Bence güzel başladık lane'e. Boz Allah'ım bir dakika lütfen nazar değmesin. Kendi nazarım değecek şimdi. Hayır. Hayır kardeşim, sakin. Sakin ol dostum.
Oo, bu flash da böyle. Arkadaşlar <laughs> yorgunluk flash'ı. <laughs> Ya da şöyle bir flash'tı bu. Ben deliyim flash'ı. <laughs> Balkondan aşağı atladım. Ben deliyim lan. Okey. Neyse. Güzel tuttum da. Dokunmayın kardeşim support'a. Ya beş olsam var ya keseceğiz şunları ya bir ultiyle. Jungle'ımız keşke görse burayı ya. Yok. Bence salmak daha mantıklı ya. Şu an salmasak bile şey olacak. Hmm. Karşı jungle gelecek birazdan. Eri yemedi değil mi? Eri yemiş. Adamlar base'e gitti. Keşke yemeseydi. Neyse. Lane'i salalım. Lee Sin'in geldiğini gördünüz değil mi? Çok bariz belli gelecek. Kanka kesemezsin ki bizi ya. Boşuna bitkinliğimi aldı mesela Enti. Şu an Ejder Savaşı çıkacak gibi hani onlar adına. Biz şu an oynamayacağız orada. Çünkü jungle yok. Lee Sin de yok. Okey. Bunları almıyor değil mi? Yok almıyor. Scuttle'ı alalım. Şuraya da bir vision patlatalım. Ee, bot lane'leri biraz safe oynuyor ya. Hadi lan öl artık ya. Oo. Kanki öl lütfen ama ya. Kankacım. Kanka. Birkaç defa söyleyince ölür zannettim de. Ne yapayım kardeşim? Adamın kafasına tüküreyim mi? Ya başka bir şansım yok ki. Sıkıntı yok. Belki dive gelir arkadaşlar. Dive dive dive. Ya da salakça bir Q yemezsek keseriz biz bunları. Plate alabilir miyiz? Dikkat et, döndü. Lee Sin'i gördük. Hmm. Lee Sin hiçbir şey yapamaz. Ejderi alalım. Ee, o da geldi ama neyse. Onu ignorladık mesela. Yarınımız yokmuş gibi arkaya. Tamam orada şuradan kule alalım. Mecburi şu an almamız lazım. Caitlyn'cim gelir misin buraya? Ben de base'ten geldim. Manam da var. Aynı şey yaşandı herhalde. Ama güzel değerlendiler. Ellerine sağlık. Siz gidin. <laughs> <laughs> Ha ha ha. Şunu keselim ya abi. Hayır. Neyse. Evet mi diyeyim? Bir de almak çok iyi olur da alamayız gibi. Alır mıyız? Vuralım. Alamayız. Tamam. Enti. <laughs> Tamam. Dalga geçmeye gerek yok. <laughs> Bunu söylerken tekrar güldüm. Solerim bitti. Şurayı da pushladık. Allah iyiyiz ya şu an, bakayım farm'a. sekiz bin ama çocuk güzel farm atıyor. Farm atmaya bir müsaadesi var gibi. Lane'i kaybetmesine rağmen aramızdaki farm farkı makul bir derecede değil yani, istediğimiz bir seviyede maalesef ki değil. Ama şu an hani istedikleri kadar şey yapsınlar. Şu an bir öldüm ya. Öldüm, üzgünüm. Biraz daha düzgün pozisyon almam lazım ölmemem için ya. <laughs> Ama çok kötü oynadık. Yani kötü değil de agresife attık. Gerek yok. Hani agresife atarsınız ama böyle değil. Bu bozuk item'ı da aldım. Evet, doğru duydunuz. Bu item çok bozuk. Güzel şey yaptı da. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Selamun aleyküm dostum. Baron'u alabilir miyiz takım arkadaşlarım? İmdat. Baron, jungle, hamster. Hamster gel oğlum buraya. Vallahi sana kardeşim hamster ne yer? Ee, yeşillik falan yer yani. Ot der. Et diyecek hali yok yani. Aslan mı besliyoruz? Kaplan mı besliyoruz? Yesin kardeşim benim. <laughs> Benim ne? <laughs> Yeşillikleri yesin. Şöyle bir uçuyoruz vallahi, baksanıza. Saldırı hızı, hareket hızı falan çok yüksek. Bak birisi base atıyor şurada, izle. Atmıyormuş. Olur böyle şeyler. Baron bitmeden şunları bir tur daha kesip bir şey yapsak çok iyi olacak da. Neyse midden kule alalım. Kennencim merhaba dostum. Kennen şu an asla atlayamaz bize ya. Asla diyeyim de bir gaza gelsin bir atlasın diyecektim. Aha üçlü üç atmışım diyecektim. Galiba dörtte dört mü attım? Penta istiyorum. Penta istiyorum lan. Selamun aleyküm, yatın aşağıya. Arkadaşlar elimize sağlık. Herkese bir afiyet olsun demek istiyorum. Ben yaptım, siz dediniz. Cici.